Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar sinirlerimi ya benim videom.
bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bir tane oyun oynayacağız. Ne oynayacağız Furkan Eymen?
Garaj oyunu.
Hayır, garaj oyunu değil. Tycoon oynayacağız arkadaşlar.
Tycoon bebek oyunu.
Tycoon. Hayır, bebek oyunu değil. Şimdi arkadaşlar gerçekten zor kaptım çünkü birileri kapabilirdi. Furkan Eymen benim için önce girmişti zaten. Yerimi korudu. Hiç kimse gelmedi, sağ ol.
Ya bak şimdi döveceğim, al sana çok.
Ben de osurayım da.
Bak. Ha, havaya kaçtı.
<laughs> Arkadaşlar biz böyle şakacı videolar çekmeyi seviyoruz, değil mi?
Ayıp ama.
Evet.
Ayıp. İyi bak şimdi.
İyi.
Bak. Bak. Hayvandan bıktım.
Furkan Eymen'in parası niye o kadar hızlı artıyor arkadaşlar anlamıyorum ama videoma like atmayı, abone olmayı
Unutmayın.
ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı.
Ben Furkan Eymen'in kanalına 5000 like.
Furkan Eymen bir daha sana video çekmem.
Tamam.
Ve arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki bugün dördüncü videomu çekiyorum. İnanamıyorum.
Ama benim sayemde.
Bir günde de bütün insanlar dört video çekmez. İki video falan çekiyor. Bir video, bazıları bir video çekiyor, bazıları da bazen iki video çekiyor. Ama biz dört video çektik bir günde.
Hayır, ben bayağı çektim.
Bugün mü?
Yo, bak benim videolarım şu. Arkadaşlar benim videolarımdan Furkan Eymen deyin çıkar.
Evet arkadaşlar. Sen buraya mı kapacaktın? Burası boş. Git buradan kış kış. Seni kuş gibi kovarım. Kış kuş.
Kim geliyor?
Kış kuş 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 kuş.
Kim geliyor?
Pu, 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 pu.
Komşu mu geliyor?
Evet arkadaşlar. Şunları koyduk mu bitti. Umarım param yeter. Aman param yeter arkadaşlar. Sen de hala tüt tüt.
Ben sesini açacağım.
Ben açmayacağım. Evet. Arkadaşlar şimdi Tycoon'u bilmeyenler için anlatayım. Şimdi burada her yerde böyle inşaat yerleri var. Oraya bir kişilik ya da iki kişilik oluyor. İki kişi yapabiliyorsunuz, tek kişi de. Ondan sonra burada para şeyiniz var. Bu para yerinden şey yapıyorsunuz. İlk önce sıfır paradan başlıyorsunuz. Sonra
Herkes biliyor.
biliyor mu?
Hı hı.
Bazıları Roblox'u hiç oynamıyor ama.
Evet.
Tamam.
<gasps>
Bilen.
Evet arkadaşlar, ben de duvarları para şey dur.
Aa, ben de. Aa, bak şimdi. Hop.
Evet arkadaşlar.
Çok güzel bir şey geldi, al. Hadi.
He tamam. Ben onu biliyorum.
Ben de. Hop.
Zıplama şeyi. Ben böyle karşıdan karşıya başkasının yerine geçebiliriz.
Hop.
Doing. Ama birazcık zıplattı. Niye öyle oldu?
Hop.
Ben şuraya zıpla. Oh. Ben şunun içine zıplasın ya. Arkadaşlar şunun içine zıplamaya çalışacağım. Onun içine zıplatılmıyormuş.
Bir daha mı aldın?
Neyse. Ay. Evet. Oha arkadaş. Arkadaşlar param 6000.
Benimki de 1000.
Hayır, seninki 2000, benimki 6000. Zengin olan benim.
Şimdi görürsün sen.
Hop. Şimdi ben de bir şey alacağım. Bakalım bana ne çıkacak. Bana da onun
Eldiven çıktı. Ya alamadım senin yüzünden. Ya bunu alamayacağım. Ya ya.
ya birisi gördü.
Ha.
Ol.
Hı.
Ol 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 ol.
Ya bana vurdu.
He, takım arkadaşımıza vuruluyor muydu? Git buradan. Şimdi duvarları koyacağız arkadaşlar. Birileri geliyor çünkü. Şimdi şuradan duvarları koyacağım. Benim duvarlarım çok büyük oluyor.
Bakayım ben senin vallahi.
Hı.
Oha. Bak şimdi. Ben üçüncü katı yaptım bile.
Furkan Eymen nedense bu oyunlarda hep benden önce başlıyor.
Başlarım ben.
Çünkü benden önce kurdun.
Hop bak ben de koydum. Gerçi bizim de Roblox'umuz olsa ben şunu alacağım.
Roblox değil de Furkan Eymen, Robux.
İşte ben onu alsaydım şunu alacaktım, yeşil şeyi.
Evet ya, ben de alırdım.
Bak.
Ama arkadaşlar Robux'umuz yok.
Bir de şunu da alırdım. Bir de şu öndekini de alırdım.
O kadar çok Robux'un olmaz.
Olur.
<laughs> Belki olmaz. Evet arkadaşlar, ben de lazer kapımı koydum. Şu an Furkan Eymen'le aynı yerdeyiz.
Bak ben üst kata geçtim bile.
Çekil çekil, ben de geçeceğim. Evet arkadaşlar, şuradan parama bakmak istiyorum. Bakayım benim param Batman değil bir. Batman ha Hulk. Hulk'ta olanlar. Oo, benim 15.000 16.000 param var arkadaşlar.
Benimkine bak.
Seninki de 1000.
Bin mi?
Evet, benimki 16.000. Oo, zenginim ben.
Ben bunu yeter bana.
Evet arkadaşlar, şunu da koydum, bunu da koydum.
Ben üst kata geçeceğim, onu söyleyeyim. He sen geç.
<laughs> Ben geçtim. Ben önden geçtim.
Hadi bekle beni.
Hop. Param yetmiyor, olamaz. Aşağı atlama zamanı. Cumblix. Cumblix. Atlayamadım Cumblix.
Lex.
Hop geldim. Paramı alayım.
Bak ben de üst kata çıktım şimdi. Ama çok para aldım. Lan ya.
Senin 1000 paran var. Benim 10.000 param var. Evet arkadaşlar, şöyle üst katımıza çıkalım. Üst katta dropper'ımı alacağım.
Dropper değil ki.
Evet, asker gönderiyoruz arkadaşlar. Halk halk askerlerimizi gönderiyoruz. Bu nedense yabancı olarak Hulk diyoruz.
Al.
Ha, Hulk da diyebilirsiniz.
Lan ben alamıyorum adam.
Hulk da diyebilirsiniz. Başka ne diyebilirler?
Hulk ve Hulk diye. Yeşil Hulk diyebilirim ben. Yeşil Hulk.
Bazıları da yeşil Hulk diyor arkadaşlar. Hatta yeşil canavar bile diyebilirsiniz.
Yeşil Hulk. Yeşil canım.
Bence Hulk daha iyi. Hulk çok kötü. Hulk daha iyi. Hulk! Şimdi Hulk'ın kostümünü alacağız arkadaşlar birazdan.
Hayır, hayır üst katta. Bunun üst katında ben biliyorum. Heh.
Bunun üst katında mı?
Evet.
Hop, bir de bin paraya koydum. Arkadaşlar üst kat çok pahalı ya. Hemen param azalıyor.
Benim de azaldı bile. Hulklar gitsin de dövsün adamları.
Evet, şu an Hulk'larımız yola çıktı. Onlara böyle oradaki şeyleri koyarak onlara güç veriyoruz arkadaşlar. Bakın hemen benim param 10.000, senin paran 7.000.
Ama çok para aldım.
Hı. Şimdi ben de üst kata çıkacağım. Paramı alacağım.
Hop. Güç verdim.
Evet.
Hop. Yine güç verebildim.
Bakın hemen güç verdi askerine.
Hop. Aa, sana mı vermiş?
Evet, ben senden önce verdim. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar gerçekten 8.000 para istiyor, çok pahalı. Baksana hemen alınca param 4.000'e düşüyor. Bak senin de 4.000'e düşüyor paran. Hemen şuradan paramı alayım arkadaşlar. Gerçekten
Bir para, bir şarjım var.
evet, Furkan hemen birazdan aramızdan ayrılıyor arkadaşlar.
Ben o zaman şarjı takıp geliyorum.
Furkan hemen kapatıyor oyunu. Şimdi Furkan hemen sen git, ben burada tek başıma korkmam. Hadi git. Git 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 git. Kış, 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 kış.
Geleceğim oyununa.
Evet arkadaşlar. Şöyle koyayım. 10.000 para istiyor. Yok artık. Evet, paramızı koyduk arkadaşlar. Şurada 1500. 1500 para istiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Furkan Eymen çıktı. Furkan Eymen yanından gitti. Evet arkadaşlar, şimdi bu videodan sonra yarın Furkan Eymen gidiyor. Yarın Furkan Eymen'le kısacık bir video çekebileceğiz. O yüzden çok üzgünüm. Ondan sonra ben tek başıma video çekmeye başlarım arkadaşlar. Ama merak etmeyin, Furkan Eymen yine bize gelebilir.
Evet.
Çok geliyoruz artık misafirliğe falan. Değil mi?
Evet. Mustafa mı? Oyunda benim şarjım dolduğunda birazdan şey yapalım mı?
Ne?
Yine çekelim mi video?
Hı? Bilmiyorum. Bu arada Furkan Eymen acaba Melisa kanalını bulanlar ve abone olanlar olur mu yarın?
Bilmem. Belki olur. Belki 100 abone olur. 40 abone. Şaka şaka. Bir abone olur sadece.
Zaten bütün ülke belki bulamazlar ama. Bir kişi geldi yanıma ya. Hulk. Param kaç? Oh, güzel para. Hop.
Oo!
Bu ne? Kas yapacağım.
Kas çalış.
Hoyt, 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 hoyt. İşte günde her gün böyle kas çalışın arkadaşlar. Çok önemli. İnsanları böyle dövebilirsiniz. Furkan Eymen, sen böyle yüzümüzü gösterme şeyini falan biliyor musun?
Evet.
Tamam, yarın da. Arkadaşlar yarın size çok güzel bir sürprizim var. Yarın Furkan Eymen'le birlikte
Söyleme. Söyleme. Sürpriz olsun sürpriz.
Hayır. Furkan Eymen'le birlikte evimi gezdireceğim. Evet arkadaşlar, evimi gezdireceğim. Yanlış duymadınız. Evimi gezdireceğim gerçekten. Şimdi aşağı ineyim, paramı alayım. 15.000 param var arkadaşlar. Evet, birileri mekana geldi. Ama benim yanıma gelemezler.
Ama adam senin kapıyı açarsa
Açamaz. Birbirimizin kapısını açamıyoruz çünkü Furkan Eymen.
açabiliyoruz.
Yo. Açamıyoruz.
Açabiliyoruz.
Açamıyoruz. Şimdi arkadaşlar şuradaki 8 binlik şeyi de alıyorum. Gerçekten çok pahalı.
Az duvar kesi 800. Ama sana senin tablette var, benim tablette çok alınmıyor. Nasıl oluyor ya? Ben tableti, telefonu.
Tabletine küsen birinci adam. Birinci çocuk.
Çocuk değilim, sen çocuksun.
Hayır ben çocuğum. Sen çocuksun.
Ben çocuğum dedi arkadaşlar.
Evet, sen çocuksun.
Yani sen.
Hayır. Sen küçüksün. Ben 8 yaşındayım, sen de 6 yaşındasın.
Sen 5 yaşındasın, ben 100 yaşındayım.
Yok. 100 yaşında değilsin.
Ben 40 yaşındayım o zaman.
Yok, 40 yaşında da değilsin.
Yalancı.
40 yaşında değilsin sen Furkan Eymen.
5 yaşındayım.
Hayır, 6 yaşındasın.
100 yaşındayım.
Hayır.
1000 yaşındayım.
Küserim. <laughs> Küserim. Ya bu ne? Çok pahalı ya. Param bile yetmiyor alınca.
Biliyor musun? En üst katlarda ne bir kaç yetecek biliyor musun?
Evet.
Kaç? 1000. Çok pahalı olacak yani. 1000 bile kadar. Bunu bitirince 1000 yetiyor biliyor musun? 1000.
Ben ne bileyim. 6000 para istiyor. Tamam, sıkıntı yok. Hemen aşağı inip 6000 paramızı alalım.
Zıplama şeyin gidecek ama ölünce.
Nasıl zıplama şeyim gidecek Furkan Eymen?
Adam oyundan çıkarsa şeyin gidecek ölürsen.
Yok, gitmeyecek. Evet. O yüzden ölmemem lazım.
Adam oyundan çıkarsa alamayacaksın gökler zıplama şeyini.
Furkan Eymen yalnız arkadaşlar, yalnız ikinci kata çıkıyorum. Yani
Yalnız bu
üçüncü kata çıkıyorum, pardon.
Üçüncü hangi katıya geçtim.
Evet arkadaşlar, paramı aldım. Bu ne, çok az para gelmiş. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Burada bırakıyorum.
Ben oynayayım mı şimdi birazcık? Lütfen.
Hayır. Dene şarjı takacağım. Evet arkadaşlar. Lütfen kanalına abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Ve tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Aha ışık ışık.
Görüşürüz.